Merhaba çocuklarım. Yine çember konusundan kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Ee, birkaç tane daha örnek yapacağım ve bununla beraber biraz daha pekişeceğini düşünüyorum. İlk olarak sorumuz şu. Çapının uzunluğu seksen dört santimetre olan bir rögar kapağının çevresinin uzunluğunu hesaplayalım. Bunun için bizim pi sayısına ihtiyacımız vardır ve pi sayısını genel olarak üç değerini verebilir, üç virgül on dört verebilir, pi olarak bulun diyebilir ya da yirmi iki bölü yedi olarak hesaplamamızı isteyebilir. Biz bu soruda yirmi iki bölü yedi olarak hesaplayalım. Şimdi bizim hiçbir zaman çap uzunluğuyla işimiz olmayacaktı. Bizim neye ihtiyacımız vardı? Yarıçapa. Yarıçap neydi? Çapın yarısıydı adı üstünde. seksen dört santimetrelik bir çapımızın yarısı kırk iki santimetreye karşılık gelir. Şimdi bu bir rögar kapağı. Rögar kapağının ne olduğunu biliyorsunuz. Yollarda görmüş olduğumuz o daire şeklindeki, çember şeklindeki büyük demir yuvarlaklardır. Bunu komutan rögarla karıştırmayın kesinlikle. Ve şekil olmadığı için bizim ilk önce bu şekli çizmemiz gerekiyor. Önümüzde bir çemberimiz var ve bu çemberimizin yarıçapını biz az önce bulmuştuk. kırk iki santimetre. Bizden bunun çevresini bulmamızı istiyor. Çevre formülümüz neydi? Hatırlatıyorum tekrardan. iki çarpı pi çarpı r. Burada r yarıçaptı. Pi sabit sayımız, yani buradaki karşılığı yirmi iki bölü yedi idi. Ve formülümüzde böylece iki pi r'yi kullanmış olacağız. Hemen hesaplıyorum. Çevre eşittir iki çarpı yirmi iki bölü yedi çarpı kırk iki. Sadeleştirme yaptığımızda kırk iki ile yedi sadeleşti, altı kaldı, bir kaldı. Çarparsak iki çarpı yüz otuz iki, bu da iki yüz altmış dört cevabını bize verir.
Evet çocuklarım, şimdi ikinci bir soruya geçelim. Önce benim şekil çizmem lazım. Aha da çizdim. Şimdi sorumuz şöyle. Kahverengi alayım daha net gözüksün. Yandaki kare içinde bulunan dairelerin çevre uzunlukları doksan altışar santimetredir. Burada Türkçeden de bahsediyorum, gördüğünüz gibi bu şekilde yazılır sayılar. Bu karenin çevresinin uzunluğunu hesaplayalım. Bu karenin çevresinin uzunluğunu hesaplayalım. Bu sefer pi'yi üç alalım. Bundan bir zaman önce bir öğrencim, öğretmenim dedi, pi'yi biz yedi alabilir miyiz dedi. Tabii ki alamayız pi'yi. Çünkü biz pi'yi nasıl buluyorduk? Çemberin çevresinin uzunluğunu çapına bölerek buluyorduk. Hiçbir zaman bu sonuç yedi olmaz. Bundan dolayı. Şimdi çözüme geçelim. Bu yandaki kare içinde bulunan dairelerin çevre uzunlukları doksan altışar santimetre dediğine göre hop bir, iki, üç, dört tane çemberimiz var. Ne yapmam gerekiyor benim bunu? dörde bölüp bir tane çemberin çevresini bulmuş olmam gerekiyor. Yani doksan altı bölü dört. Bu da yirmi dört santimetre olur. Bu nedir? Bir tane çemberin çevresi. E, çemberin çevresini veren formül neydi? Çevre eşittir iki pi r idi. Hemen şunların bir tanesine yarıçapı konduralım. Aha da kondurdum. Ve çevremiz yani yirmi dört santimetre eşittir iki çarpı pi'yi burada üç alalım demiştik. Çarpı r. Buradan yirmi dört eşittir altı r. O zaman altıyı ne ile çarparsak yirmi dördü buluruz. R buradan dört santimetre çıkar. Şimdi şekle bakacak olursak bir tane çemberin yarıçapı hop dört santimetre olmuş. O zaman diğer yarıçapı da dört santimetre olmaz mı?
Oldu. E diğer çembere geçiyorum. E bu da yandaki çemberin aynısıydı. Hop. Bunun yarıçapı da dört santimetre oldu. Hop. Diğer yarıçapı da dört santimetre oldu. Ve böylece doğrusal bir parça elde ettik. Bu da bize göreceğiniz gibi iki tane çemberin çapının uzunluğunu vermiş oldu. Şunu fark etmenizi istiyorum. Bu çaplar, çapların uzunlukları toplamı aynı zamanda bize yukarıdaki karemizin bir kenar uzunluğunu da vermek zorunda. O zaman dört, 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 dört yani on altı santimetre. O zaman karenin bir kenar uzunluğu on altı santimetreye karşılık geliyormuş. E, karenin dört kenarı vardı ve hepsi birbirine eşitti. Ne olur? Karenin çevresi eşittir on altı çarpı dörtten altmış dört santimetre cevabını bulmuş oluruz. Şimdi yeni bir soruya geçiyoruz. Temiz bir sayfa açtık buraya. Aha da yazdık soruyu hemen. Şimdi burada dikdörtgen biçiminde bir şekil verilmiş ve sorunun ifadesi şu. Bir tel bükülerek dikdörtgen hale getiriliyor. Bunu getirdik. Bu tel çember haline getirilseydi şayet çemberin yarıçapının kaç santimetre olacağını bizden bulmamızı istiyor. Şimdi biliyoruz ki dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit uzunluktaydı. O zaman bu telden yapılmış dikdörtgenin çevresi üç yüz yetmiş bir artı yüz çarpı ikiden iki çarpı dört yüz yetmiş bir yapar. Sonucu bulmayacağım. Birazdan göreceksin neden bulmayacağımı. Şayet bu tel çember olsaydı ne olacaktı? Bu çemberin çevresinin uzunluğu buradan çıkacak olan dokuz yüz kırk iki sayısına eşit olacaktı. Ama işlem kolaylığı açısından ben bu işlemi yapmıyorum şimdi. Çemberin çevresi iki pi r idi. Yani iki çarpı üç virgül on dört çarpı r ki bizden bu r dediğimiz yarıçapı bulmamızı istiyor. E bu neye eşit olacak? Dikdörtgen biçimindeki bu telin çevresine. O da ne yapar? iki çarpı dört yüz yetmiş bir. İkiler birbirini götürdü. üç virgül on dördün kaç katı? R katı. dört yüz yetmiş bir eder. Bunu bulmak için biz dört yüz yetmiş biri üç virgül on dörde böleriz. Hop böldüm. yüz elli santimetre çıktı. Demek ki buradan oluşturacağımız çemberin yarıçapı yüz elli santimetre olurmuş. Evet, sorumuzun çözümünü yaptıktan sonra yeni bir soruya geçelim.
Bunun için size bir şey daha göstermek istiyorum. Elimizi pergel gibi nasıl kullanıp çember çizebileceğimizi. Şu şekilde. Bu bizim kalemimizin ucu. Bu da bizim pergelimizin iğnesi gibi düşünebiliriz. Ne yapıyorduk biz pergelle çember çizerken? Sabit bırakıyorduk, sabit tutuyorduk. Sonra pergelin kalem ucuyla bir yay çiziyorduk. Kapalı bir yay çiziyorduk ve çember ortaya çıkmış oluyordu. Şimdi bunu elimizle nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Pergelimin iğnesini, yani küçük parmağımı sabit tutuyorum ve aradaki mesafemi belli ediyorum. Hiçbir şekilde elimi oynatmadan sadece kağıdı çevirerek çemberimi çizmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi biraz büyük çizdik ama ortaya bir çemberimiz çıktı. Bunu yaptıktan sonra bizim küçük parmağımızı koyduğumuz şu nokta bizim çemberimizin artık merkezi oldu. Şimdi bu merkezde yarıçaplar tarafından oluşturulan bir eşkenar üçgen çizelim. Yarıçapların hepsi birbirine eşit idi. Eşkenar üçgen olduğu için de bu üç kenar birbirine eşit oldu. Her bir iç açımın altmışar derece olduğunu biliyorum. Çünkü üçgenimin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceydi. Bununla ilgili sorumuz da şu. <clears throat> M K L üçgenimiz, eşkenar üçgenimiz ortaya çıktı. Bu üçgenimizin çevresi yüz yirmi altı santimetre ise M merkezli çemberimizin çevresi kaç santimetredir? Şimdi bizim yarıçapımızı bulabilmemiz için, bu da artık R'dir, eşkenar üçgen olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Bu çevre uzunluğu olan yüz yirmi altıyı üçe bölmem gerekecektir. Bu da kırk iki santimetreye karşılık gelir. Demek ki bizden istediği şey şu. Yarıçapı kırk sekiz kırk iki santimetre olan bir çemberin çevresini bulmamızı istiyor. <clears throat> E, çemberin çevre formülü neydi? Çevre eşittir iki pi r idi. Şimdi soruda ben size pi'yi verdim mi? Hayır. Bu soruda pi'yi vermemiş olduğum için sadece pi olarak almamız yeterli olacaktır. Yani şöyle. iki çarpı pi çarpı r, yani yarıçapımız buradan kırk iki. Buradan sonucumuz seksen dört pi santimetre çıkar. Yani bize illaki pi'yi üç vermek, üç virgül on dört vermek, yirmi iki bölü yedi vermek zorunda değildir. Sadece pi olarak da verebilir. Şimdi yeni bir soruya geçeceğiz. Şimdi diğer sorumuza tekrardan geçelim diyeyim ve burada hazır bir daire şab-, çember şablonum var. Bunun için benim bir yarım çembere ihtiyacım var. Şimdi çemberimizin merkezi burada. Bu O noktası. Buradan başka bir çember oluşturmuşuz. Ama bu da bir yarım çember. Bizden şunu isteyecek. Soruyu şimdi yazacağım zaten. Hop. Güzel. Şu O. O merkezli büyük yarım çemberimizin yarıçapı yirmi santimetre.
İçerideki M merkezli yarım çemberin yarıçapı on santimetredir. Tamam. O zaman burasının on olduğunu biliyorum. Buranın da yirmi santimetre olduğunu biliyorum. Küçük çemberimizin çapı da yine aynı şekilde yirmi santimetre olduğunu buradan görüyoruz. Bizden soruda şu isteniyor. Şurada pembe ile boyamış olduğum bölgenin biraz boynuzu andırıyor. Bu bölgenin çevresi isteniyor. Şimdi bu bölgenin çevresi demek bir, şu içerideki küçük çemberin uzunluğunu bulmam gerekiyor. İki, dışarıdaki büyük çemberimin şu yay uzunluğunu bulmam gerekiyor. Ve son olarak şuradaki büyük çemberimin yarıçap uzunluğunu da eklediğimizde buraya soruyu çözmüş olacağız. Şimdi önce içerideki M merkezli yarım çemberimin şu yarım kısmını, yarım çember kısmının uzunluğunu bulayım. Şimdi çevre formülü iki pi r idi. Bu zaten hiç değişmiyor. iki pi r bir çemberin çevresi ise ikisini attığımda geriye sadece pi r kalır. Bu da bana yarım çemberin yay uzunluğu vermiş oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Nasıl hesaplıyorum bunu? Şu biçimde. Pi üç al demiş miyim? Dememişim. Hemen onu da yazayım. Pi'yi de üç alalım bu sefer. İçerideki M merkezli yarım çemberimizin yay uzunluğu pi r formülünden iki üç çarpı yarıçapımız bizim on santimetreydi. otuz santimetre oldu. O merkezli yarım çemberimizin yay uzunluğu yine aynı şekilde pi çarpı r formülünden üç çarpı yirmi, bu da altmış santimetre uzunluğunu vermiş oldu. Biz şu anda otuz olarak burayı bulduk. altmış olarak da burayı bulduk. Bir de buna büyük çemberimizin yarıçap uzunluğunu eklersek, yani yirmi santimetreyi, bizden istenen şeyi bulmuş olacağız. Bizden bunun çevresini istiyor. Hemen soruda yazmamışım. Bunu tekrar edeyim. Şurada belirteyim. Bu boynuz şeklinin Çevresinin uzunluğu. Bunu istiyor bizden. Ne oldu? otuz, altmış ve yarıçap uzunluğu olan yirmi topladığımızda doksan, yüz on santimetre cevabını bulmuş oluruz. Ve bununla beraber son sorumuzda çözmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklarım. Hoşça kalın.